235 09 730.
Evet.
Onlar mı şey yapmış?
Ne kadar?
O antidepresan sürekli kullanmıyor.
Şeyde
Kullanmıyor.
Bu şeyde yok mu?
Evde var şimdi.
Benim içinde var. Rossmann Market'teyiz.
Gitti resim bir iş yapsanız da.
Sen yazman lazım ya.
Yazdıracağım da Cuma günü.
Kapat bir bak sen ya.
Senin patronun zengin olsun diye hazine getir.
Korkma korkma.
Soğuttu soğuttu.
Acısını önlemek için anneciğim.
Şöyle dur
Korkma, hiçbir şey olmayacak. Hiç acımayacak anneciğim. Hiç acımayacak.
Dur sakın kımıldama. Kımıldarsan çirkin olur, yamuk olursun. Korkma. Bitti bu kadar da.
Ay kuzum benim ya.
Vermiyorum ben kaçma.
Soğutuyor soğutuyor, bir şey yok. Kımıldama aşkım, yamuk olmasın, çirkin kız oluruz yoksa. Dur sakın kımıldama, ağlama ağlama da dur bir saniye. Heh. Bitti. Geçmiş olsun.
Çok güzel oldu.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Anneciğim anneciğim.
Sen verdirecek misin? Verdireceğim.
Teyzesi şeker getir bize.
Verdi şeker, daha ne versin?
Tamam. Tamam geçti anneciğim, geçti geçti.
Verecek
Geçti.
Verecekmiş Ezgi ablası.
Şimdi sırada Lina.
Bir şey olmaz. Lina'cığım ağlama.